Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları 13 yıldır her zaman olduğu gibi gündeme getirmeye devam ediyoruz. Bugün de önemli bir konumuz var ve konuğumuz var sevgili izleyiciler. Sözü fazla uzatmadan değerli konuğumuzu takdim etmek istiyorum. İmar Yasasına Takılanlar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Hacıoğlu konuğumuz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız Necmi Bey?
Sağ olun, teşekkürler. İnce Medya Grup stüdyolarında sizleri misafir ettik.
Evet.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Evet, zor bir soruyla başlayalım. İbrahim Hacıoğlu kimdirle başlayalım efendim. Ondan sonra önemli Türkiye'nin gündeminde meşgul eden konulara değinelim isterseniz.
Evet, ismim İbrahim Hacıoğlu. Ben 41 yaşındayım. Bulgaristan göçmeniyim. 92 yılında Bursa'ya göç ettik. 10 yaşında geldim. Artık bir Bursalı olarak buradayız. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Özel sektörde çalışıyorum. Toplumda şöyle söyleyeyim, öncesinde tabii biz uzun yıllardır bu mücadele veriyoruz. Platform olarak biz bunu veriyorduk aslına bakarsanız ama yetkililere sesimizi duyurabilmek, daha sağlıklı görüşmeler yapabilmek adına biz dernek çatısı altında toplanalım istedik.
Tam da bu noktada o zaman öyle devam edelim. Sayın Başkan, izleyicilerimiz de çok da iyi anlaması için İmar Yasasına Takılanlar Derneği'ni neden kurdunuz efendim?
Şimdi İmar Yasasına Takılanlar Derneği, biz bu ismi şundan dolayı seçtik. Ülkemizde gerek planlı alanlarda gerekse plansız alanlarda sorun yaşayan vatandaşlarımız var. Ne gibi sorunlar yaşıyorlar? Örnek, planlı alanlardaki vatandaşlar o anki ruhsatta aykırı balkonunda bir değişiklik, tadilat ya da perforjele işte bahçesini kapatmak ve buna benzer durumlarda tadilat ruhsatı alamayanlar belediyelere gidip bu şekilde tadilat ruhsatı alamayan ve şikayet konusu oluştuğunda sorun yaşıyorlar. Ağır para cezaları ve bu kısımların ya da yapının komple belki yıkılmasına kadar gidebiliyor. Plansız alanlarda da şöyle sıkıntılar yaşıyorlar vatandaşlarımız. Yani belediyelere gittiklerinde zaten konumuz aslında biraz geniş kapsam. Şimdi bunu söyleyebilmem için biraz Büyükşehir Yasası'na da değinmem gerekiyor. Neden? Çünkü Büyükşehir Yasası'ndan sonra köyler mahalle oldu biliyorsunuz. Tabii kimse gelip senin köyünü mahalle yapacağım demedi. Orada bir gecede köyler mahalleye dönünce otomatikman oradaki vatandaş kendi yerine yer yapabilmesi için bir imar planı gerekti.
O bölgelerde de imar planı olmadığından bu sefer köylü sıkıntı yaşamaya başladı. Öncesinde köy muhtarı ve valilik kanalıyla bunlar çözülebiliyordu. İzinler alınabiliyordu. Şimdi kırsalda ve şehir merkezinde planlı alanlarda imar yasasından kaynaklı, mevzuatlardan kaynaklı, bunların eskimiş olmasından kaynaklı sorunlar yaşandığından biz dedik ki İmar Yasasına Takılanlar Derneği çatısı altında buradaki sıkıntıları yetkililere, bu konunun uzmanlarına iletelim, bunlarla alakalı çözüm üretelim istedik.
Öncesinde platform olarak kuruldunuz, sonrasında resmiyette dernek oldu.
Öncesinde Yapı Kayıt Mağdurları Platformu çatısı altında biz bunu yapıyorduk. Mücadelemizi veriyorduk. Sıkıntılarımızı yetkili ve etkili kişilere iletmeye çalışıyorduk. Çözüm arıyorduk. Ama sonrasında biz bunu dernek çatısı altında yapalım. Sesimizi biraz daha üst perdeden duyurmak istedik ve bu şekilde dernekleştik.
Tam da bu noktada tabii Türkiye'ye hitap eden önemli bir sivil toplum örgütü oldunuz ki sosyal medyayı da çok iyi kullanıyorsunuz.
Evet.
Her akşam işte Twitter'da, Space odalarında, diğer alanlarda sizleri görüyoruz. Tabii Türkiye'nin birçok vilayetinden de bu konuyla ilgili mağdurlar da var.
Evet.
Bu arada mesela Muğla'dan bize de öncesinde ulaşan Nagihan Hanım'a da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim. Hakikaten Türkiye'de birçok kişi bu mağduriyeti yaşıyor. Buradaki genel anlamıyla amacınız nedir efendim?
Şimdi bizlerin burada şöyle ifade edeyim. Biliyorsunuz yakın zamanda bir deprem yaşadık. Yani Allah inşallah bir daha böyle bir afet yaşamayı nasip etmesin. Gerçekten ağır bir durumdu ki yani bu depremi sadece o bölgede yaşayanlar değil, biz ülkece bunu yaşadık. Ama biz şunu demek istiyoruz. Şimdi toplumda maalesef şöyle bir algı yaratılıyor. İşte imar barışı dendiğinde ya da ruhsatsız yapı dendiğinde bunlar direkt metruh bina olarak lanse ediliyor. Çürük bina olarak lanse ediliyor ama şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani bizlerin yapıları zaten tek katlı yapılar. Bilemediniz iki katlı yapılar. Yani ve bunları yaparken de biz vatandaşlar ya da bu konuda muzdarip olan, mağdur olan kesim yani rant için ya da çıkar için, alsat için yapmamışlar. Bunlar kendilerine ihtiyaçtan dolayı yuva olsun diye yapmışlar ki bunu yaparken de malzemeden, işçilikten de çalınmamış, yani kaçınılmamış. Dolayısıyla az katlı olan bu yapılar bizler diyoruz ki yani devletimiz gelsin 2018'deki gibi değil, yerinde kontrol ederek gerekli mekanizmalar kullanarak bu yapıları Kayıt altına alsın. Neden? Çünkü bu yapılar bugün bireysel servetin yanında aynı zamanda bir milli servet anlamı da taşıyor. Yani bugün bunların yıkılması baktığınızda ne vatandaşa bir fayda sağlıyor ne de devlete bir fayda sağlıyor.
Burası çok önemli aslında Sayın Başkan. Hemen şöyle bir tamamlayalım. Tabii burada 2018'de bu yani özellikle imar yasasına ve yapı kontrolle ilgili ruhsat alanların sonrasında işte süre uzatıldı, müracaat edemeyen kişiler oldu ve şu anda 10 milyon bağımsız bir yapıdan bahsediliyor.
Evet.
Bu sürecin ivedilikle tabii meclis de açıldı. Herkesin gözü kulağı da mecliste.
Bizlerin de öyle.
Bununla öyle mesela 29 Ekim'de yine bu imar yasasına takılanlar noktasında da sizin derneğiniz kapsamında da bununla ilgili bu yasanın çıkması ile ilgili görüşleriniz nelerdir efendim?
Şimdi ben 2018'e dönmeden önce şunu söylemek istiyorum. Yani şu an ortada bir toplumsal bir sorun var. Yani 5 milyonun üzerinde vatandaş şu anda bu evlerin ne olacağı derdine düşmüş. Yıkım tebligatları geliyor, cezalar geliyor, mahkemeler açılıyor, sicilleri bozuluyor. Şimdi bazı kesimler ya da bazı kişiler bunu yargılayabiliyorlar. Tamam, olabilir. Fakat bu yargılamanın yanında aslında çözüm önerisi de sunmak zorundalar. Eğer sadece kuru kuru bir yargıyla bu olursa, yanında bir çözüm önerisi olmazsa o yargılamanın da çok bir değeri kalmıyor aslına bakarsanız. Ben şunu söylemek istiyorum yetkililerimize. Yani ülkemizde böyle bir sorun varken bunu gözümüzü kapatırsak, kulağımızı tıkarsak bu sorun ortadan kalkmış oluyor mu? Olmuyor. Yani dolayısıyla ne yapılması gerekiyor? Bu sorunu ivedilikle masaya yatırıp bunu bir an önce pozitif olarak, pozitif düşüncelerle en az hasarla o çözüme kavuşturmak gerekiyor. Neticede ben şunu daha önce de dile getirdim, şunu da söyleyeyim. Yani bugün devletimiz ne kadar yapı stoğu olduğunu tam olarak bilmiyor. Neyleri biliyor? Tespit edilenleri biliyor. Peki tespit edilmeyen ne kadar yapı stoğumuz var? Bunu biliyor muyuz? Ya da bu yapı stokları içerisinde bunların ne kadarı sağlıklı, güvenli ya da ne kadarı sağlıksız, bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. İşte sadece bu sebepten dolayı bile bu yapı kayıtın tekrar güncellenmesi ve bu yapıların kayıt altına alınıp sağlıklı olanlarının kayıt altına alınması gerçekten çürük, metruk ve güvensiz binaların da Yine vatandaşa kolaylık, kentsel dönüşüm adı altında belki bir kolaylık sağlayarak bunların yıkılması, aynı yerine belki de yeniden inşaatının yapılmasına izin verilmesi gerekiyor. Çünkü bizler bu ülkenin vatandaşıyız, bu ülkenin evlatlarıyız. Dolayısıyla vatandaş zarar görmeden en hafif şekilde bunların atlatılması gerekiyor. Ve ortada böyle bir sorun var. Şu anda Bursa'da, Muğla'da, İzmir'de yıkımlar hız katmış durumda. Yani bugün vatandaşın evi yıkılıyor ve vatandaş bir şekilde sokağa atılmış oluyor. Şimdi devletimiz bugün bir yandan TOKİ kanalıyla konut yapmaya çalışırken, kira fiyatlarını, konut fiyatlarını aşağı çekmeye çalışırken bir yandan bu yapıların yıkılarak buradan sokağa atılmış, sokağa düşmüş olan vatandaşları kiracı statüsüne düşürüyor. Yani bugün bakıyorsunuz büyük kentlerde 10 bin liranın, 15 bin liranın altında kiralar kalmadı. Şimdi asgari ücretin 11.400 olduğu yerde bu tarz kira fiyatlarıyla bu vatandaşlar inanın çok zor durumda.
Aslında şunu mu diyorsunuz? Yani şu anda da Çevre Şehircilik Bakanlığı ev tadilatı, ruhsatı anlamında veya bununla ilgili sıkıntıların çözülmesi için ev sahibi olanlar için bir kredi paketi de açıkladı, destek paketi de açıkladılar ama siz özellikle bu meclis açıldı, bununla ilgili 10 milyon bağımsız alanla ilgili bu yapıların işte cezası kesilmiş, sağlam mı değil mi, işte çürük mü, depreme dayanıklı mı, bu anlamda bakanlığın bununla ilgili bir yasa çıkarması mecliste, bu yapıların denetilmesi, sonrasında da bununla ilgili eksik olanların sonrasında tamamlanması, yıkılması gerekenin yıkılması gerektiği ile ilgili bir adım atılmasını bekliyorsunuz herhalde.
Evet. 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 Yani şimdi şunu söyleyeyim. Yani keşke bu yapılar yapılmamış olsaydı. Ben bunu içtenlikle söylüyorum. Keşke bu durumda olmasaydık. Ama mevcutta halimiz gerçek bu. Yani toplumda 5 milyon üzerinde yapı mevcut. Şimdi bu yapıları biz ne yapacağız? O soruyu sormak gerekiyor. Bu 5 milyon yapıyı yıkacak mıyız önce? Yani bu 5 milyon yapıyı eğer yıkmayıp bunları denetleyip kayıt altına alacaksak da bunu gerçekten meclis açıldı. Bir an önce özellikle şimdi 29 Ekim var biliyorsunuz Cumhuriyetimiz 100. yılında bunu da yetkililerimize sesleniyorum. Yani böyle bir müjdeli haberi biz dernek olarak, mağdurlar olarak bekliyoruz toplumsal barış adına.
Toplumsal barış anlamında, huzur anlamında.
Çünkü inanın bu kişilerin hiçbirinin şu anda keyfi kalmadı bir yana. Ağır para cezaları belini büktü. Yani bunların maaşlarına, arabasına hacizler konması, türlü türlü sıkıntılar yaşaması, her şeyden öte yani hapis cezaları var. Yani hapse düşenler var, hapis cezaları paraya çeviren arkadaşlarımız oluyor. Ama ona rağmen günün sonunda bakıyorsunuz belediyeler yıkım kararları alıp o yapıları yıkmaya geliyorlar. Yani bu Bugün çözülemeyecek bir sorun değil. Gerçek manada yani bunların gerçekten denetlenip yerinde kayıt altına alınması gerekiyor ki bu ilk etapta hem devletimizin hazinesine, bütçesine katkı sağlayacaktır. Sonraki süreçte de belediyelere, yine belediyenin kendi bütçelerine de yerelde katkı sağlayacaktır. Ama bunların yıkılması bugün, bak ben şöyle bakıyorum, orada gerçek manada bir kentsel dönüşüm ada bazında ya da bölge bazında yapılmadığı sürece sadece aralardan yıkılmış 5-10 evin ya da daha fazla evin yıkılması o bölgeye bir şey kazandırmıyor. Sadece ve sadece arkada moloz yığınları bırakıyor ve umudu kırılmış vatandaşlar bırakıyor.
Yani siz şunu söylüyorsunuz, diyorsunuz ki devlet yasayı çıkarsın. Bu yapılan evet belli sebeplerden dolayı evlerle ilgili ki ticari yerler değil diyorsunuz.
Değil, tamamen bireysel vatandaşın kendi yerinde olan,
Ve bunun kendi yeriyle ilgili evet zorunluluk halinde yapmıştır ama devlet bunu işte yasal çerçevede mecliste yasa çıksın, bu yerleri denetlesin. Sonrasında depreme dayanıklı değilse, sağlam değilse yıkılsın.
evet,
Bu kişilere de yer göstersin, bu kişiler de evini yasal sürece yapsınlar.
yapsın.
Bunu istiyorsunuz.
Yani ülkemizde konut problemi herkesce biliniyor zaten. Barınma zaten anayasal güvence altında. Vatandaşlar inanın gerçekten bunları bir rant uğruna yapmamışlar. Yani ihtiyaçtan dolayı yapmışlar. Biliyorsunuz bunlar yakın geçmişte pandemi yaşadık. Nasıl yaşadık? İşte bir evde iki kişi yabancı gibi yaşadık. Yani evin içinde maskelerle yaşadık. Yani böylesi ağır şartlarda vatandaş kendi köyüne, baba ocağına gitti. Orada belki <laughs> çok değil 50 metre 60 metre iki göz yer yaptı ve toprakla uğraştı. Yani biz diyoruz ki köye geri dönüş diyoruz bir yerde. Anlatabiliyor muyum? Yani köye geri dönüş diyoruz ama köye geri dönenler farklı bir sorunlarla karşılaşıyor. Yani oradaki vatandaş köyde çalışabilmesi için bile bugün bir kulübe ya da bir şey yapacağı zaman eşyasını koymaya onu bile şu an yapamıyor. Maalesef cezalar kesiliyor.
Cezalar kesiliyor ki tabi burada 5000 metrekare yani 5 dönümün altındaki yerlerle ilgili yasadan çıkan 5000 metrenin üstünde 5 dönümün üstündeki yerlere işte kadastral yoru olacak, izini alacaksınız.
Ya
5000 dönümün altında köylerde birçok hisseli yerler var veya tarla arsa var.
<laughs>
Bunun da düzenlenmesi gerekiyor herhalde.
orada da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi miras yoluyla bu araziler maalesef parçalanıyor. Yani dededen babaya, babadan oğula geçişlerde o 5 dönüm, 10 dönüm yerler ister istemez ufalıyor. Ufaldığı zaman da bu yasanın da çok bir geçerliliği de kalmıyor. Aslında bu yasanın da belki tekrardan güncellenmesi gerekiyor.
Onun da düzenlenmesi gerekiyor.
Yani 5 dönüm dediğimiz arazi tarım arazisi işlemek için tamam o şekilde belki yasa çıkartılmış ama hani sonuçta 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, bir yarım asırdır bunlar babadan oğula geçerken miras yoluyla da parçalanıyor ve bu 5 dönümün altına düşmüş oluyor. Ve dolayısıyla o durumda da bunları biliyorsunuz, onda da şartlar var. O şartları sağlayamıyorsunuz. Sağlayamayınca da ihtiyaç var. İhtiyacınızı göremiyorsunuz. Bir şekilde siz bir şey yapıyorsunuz kendi imkanlarınızla. Kimseye zararı yok kendi yerinize. Ama tabii burada yasaya takılıyorsunuz.
Sonrasında da yıkımlar geliyor ki şimdi 6 Şubat depremi sonrasında da yatay mimari noktasında köylerde birçok alanda uygulamalarda bizatihi Çevre Şehircilik Bakanlığı başlattı.
Sonrasında. Bizim
Bunun herhalde burada yine mecliste konu gündeme gelirken bunu da değerlendirmesi gerekiyor herhalde.
Evet, yani bizim derneğimizde olan üyeler var. Şöyle söyleyeyim, Hatay'da şehir merkezinde evi yıkılan ya da ağır hasar alan üyelerimizin büyükleri, babası, annesi köydeki eve taşınmışlar. Yani eskiden yapılmış bu köy evleri bile bugün yani çok katlı evlerden yüksek, yani rezidans denilen işte çok farklı reklamlarla satılan bu evlerden kaçıp köye yerleşmişler, köye sığınmışlar. Yani biz diyoruz ki ya da şunu da söyleyebilirim. Önceden yani bu yasalar çıkmadan önce 100 yıldır bu köy evleri inşa edilmiyor muydu? Yani bugün herhangi bir köye gittiğinizde siz 10 katlı bir yapı görüyor musunuz? Yani köy evleri dediğimiz evler bir katlı, iki katlı evlerden oluşuyor. Hani biz 5 kattan da bahsetmiyoruz ki.
Hatta onunla ilgili şey de var Sayın Başkan, araya giriyorum. Yani Osmanlı döneminden kalma belli mahallelerde, köylerde böyle malzemeleri filan koyarlarmış. Oradan malzemeleri alırlarmış. Bir katlı, iki katlı kerpiç evleri yaparlarmış.
Evet, kerpiç evler. Aynen.
Yani yerleri kendileri hani söyler, şuraya yapabilirsin, buraya yapabilirsin. Ki Osmanlı eserlerinde biliyorsunuz bir ev yapılınca onun gölgesi diğer evin güneşini kapatmayacak. Hani o şekilde işte Safranbolu evleri gittiyseniz, ben gittim gördüm mesela, çok da güzel.
Kapatmayacak şekilde. Evet, biliyorum.
Yani bu hakka vukuaya da riayet eden bir geçmişimiz de var bizim.
Aynen, aynen. Yani bizler diyoruz ki az katlı olan bu yapılarımızın, kendi tapulu yerimizdeki olan bu yapılarımızın, kamu zararı yaratmayan bu yapılarımızın bugün sadece ruhsat alamadı diye belediyelerden ruhsat izni alamadı, plan çalışmaları yapılamadı diye çürük sayılıp, güvenli sayılmayıp yıkılması, güvenli olan bu yapıların birçoğu, güvenli olan bu yapıların heba olması, milli servetin heba olması anlamı taşıyor. Yani bizler bu evlerimizin tekrardan denetlenip kayıt altına alınıp ekonomiye katılmasını istiyoruz. Yuvalarımızda mutlu bir şekilde yaşamak istiyoruz. Yani aslında biz devletle barışık olmak istiyoruz. Yani 2018'deki yasayla aslında pek bir barışamadık açıkçası. Yani yapılacak olan yeni bir yasal düzenlemeyle biz 2018'deki hataları da yaşamayıp, yapmayıp yeni bir düzenlemeyle barışık olmak istiyoruz. Çünkü Vatandaş şu an küs. Yani
Evet. Şunu da ekleyelim. Bizim mesela Yıldırım'da, Bursa'nın muhtelif ilçelerinde de bu yapı ruhsatı alamayan kişilerin bir mağduriyetleri de var.
evet.
Özel sebepler, ailevi sebepler, belli başlı sıkıntılardan <clears throat> dolayı da bu yapı ruhsatını alamayıp niye alamadınız diye sorduğumuzda mesela Orta Bağlar'da orada da bir kamulaştırma yapıldı. 150 kişi, ben mesela gittim, bizi de davet ettiler. Hatta gazetemizde de yer aldı.
Evet.
Görmüşsünüzdür. Size de göndermiştim o haberi. Mesela elektriğimiz var Necmiye, suyumuz var, doğalgaz, biz niye müracaat edelim diye. Yani 150 kişiden 10 kişi ruhsatını almış, yapı ruhsatını bakılmış. Ama birçoğu da orada almayanların çoğu da hakikaten binaların artık ömrünü, miladını doldurmuş. Bununla ilgili herhalde yine bu mağduriyetler kapsamında da birçok vatandaşımız müracaat edemedi ki Bursa'da böyleyse Türkiye'nin birçok yerinde de böyle olduğunu düşünmek gerekiyor herhalde.
Şimdi şöyle 2018 yılında bu imar barış yasası çıkartıldığında aslında toplum tarafından çok anlaşılamadı. Yetkililer tarafından çok anlatılamadı. Yani hizmet götürmek için diye söylendi. Vatandaş tabii şehir merkezinde olan Orta Bağlar bölgesinde elektriği var mı? Var. Altyapısı var mı? Var. Suyu var mı? Doğalgazı var mı? İşte kanalizasyonu ya da telefonu, her şey var. Dedi ki ben niye başvuru yapayım?
Bir de niye para vereyim? Hani fazla para vereyim.
Niye para vereyim?
O zamanın parası 50 bin lira, 60 bin lira para.
Dendi. Tabii dendi ama aslında buradaki gaye şuydu. 2018 yılında çıkartılan bu imar barışı kentsel dönüşüme ışık tutuyordu aslında. Yani kentsel dönüşüm, ileride oluşabilecek bir kentsel dönüşümde bu yapı kaydın olması kentsel dönüşümün yapılabilmesi adına, gerçek manada yapılabilmesi adına önünü açıyordu.
Önünü açacaksın. Evet.
Ama bu tabii bu şekilde söylenmedi.
Fırsattı.
Vatandaş da bunu anlayamadı. Dolayısıyla bugün sizin dediğiniz durum yaşanıyor yani maalesef.
Evet, programın sonuna doğru geliyoruz Sayın Başkan. Tabii birbirinden önemli konular var ama tabii meclis açıldı. Siyasi partilerden beklentileriniz ki burada herhalde Büyük Birlik Partisi Mustafa Destici sözünü anmadan olmaz. Hakikaten bu anlamda bizim de idrak edemediğimiz konuyu tabii ben de bu kadar detaylı bilmiyordum. Sonrasında araştırdık. Hakikaten burada yani köyde, bağda, bahçede bir katlı, iki katlı binaların sahiplerinin mağdur olduklarını ve bunların yapı ruhsatlarını alamadıklarından dolayı binalarını yaptıramıyorlar. Kaçak konumuna düşmüşler. Burada şimdi devlete gidiyorlar. Kardeşim yasa çıkmadı. Biz de yıkıma geliyoruz. İşte mahkemeye gidenler 60 yaşında, 70 yaşında böyle hiçbir zaman ömrü billah hayatında polis karakoluna gitmeyen kişiler var. Odada da konuşuyorsunuz, Space odasında, Twitter'da. Hakikaten içler acısı bir durum var. Bununla ilgili neler söyleyeceksin siyasi partiler noktasında liderlere ve partilere?
Şimdi Sayın Mustafa Destici bu konuda siyasi parti olarak bize uzun yıllar destek verdi. Kendisine bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Bugün belki mecliste yoktur kendileri ama konuyu en detaylı bizler kadar bilen, mağduriyeti bilen, bir kişidir kendisi. Ben bugün yeni yasama döneminde gerek İmar Komisyonu'nun, gerek bakanlığın, gerekse Maliye Bakanlığı'nın bu konuda çalışma yapması gerektiğini ve bunun ivedilikle bir an önce yeni bir yasal düzenleme yapılması gerektiğini inanıyorum. Çünkü bu sorun bu şekilde kaldığı sürece inanın çok fazla vatandaş zarar görüyor ve sorun ortadan kalkmıyor. Sorun büyümeye devam ediyor. Yani yeni mağdurlar oluşmaya devam ediyor.
Mağdurlar, yeni mağdurlar da.
Dolayısıyla bunu çıkacak olan yeni bir yasal düzenlemeyle vatandaşa doğru bir şekilde aktarılmasıyla ve geriye dönük tarım ve imar kanunlarının tekrardan revize edilerek, güncellenerek bundan sonra da vatandaş belki kendi yerine gittiğinde, belediyelere gittiğinde, oraya başvuru yaptıklarında imar yoksa bile oraya bir çözüm önerisi, yani bir tip proje geliştirilebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani yok deyip vatandaşı kapı dışarı etmekten ziyade çözüm odaklı bazı projeleri geliştirip bu belediyelerin kendi inisiyatifini kendi içerisine alabileceği kararlar yapıp bu şekilde kaçan önüne geçmek. Çünkü siz bugün yasal olarak kolaylık sağlamazsanız, ki biliyorsunuz bugün siz ruhsat olan yerde bile daha kepçe başlamadan binanın yarı parasını belki projeye, mimara, şuna buna vermiş oluyorsunuz ki bu da şu anda normal sade vatandaşlar için gerçekten ağır. Yani belki belediye tip proje geliştirip proje maliyetleri kendi üstlenip vatandaşa daha farklı kolaylıklar sağlayabilir. Bunlar geliştirilebilir. Yeter ki mevcut olanı, sorunu halledelim. Geriden gelecek sorunları da farklı projelerle vatandaşı kaçağa değil de ruhsatlı, planlı bir şeye yönlendirebilelim. Yani bunlar yapılabilir. Bunlar yurt dışında, Avrupa'da yapılıyor. Biz niye yapmayalım? Bunlar yapılabilir. Yeter ki buna istekli olalım.
Zaten bununla ilgili çevre şehircilik, hani kamuya ait olan arsalarla ilgili, arsaların satışı ile ilgili bir adım attı. Ama bununla ilgili tabii bu yasanın, mağdurların öncelikle imar yasasına takılanlarla ilgili burada 5 milyon konuttan bahsediyoruz.
Evet.
Bunların mağduriyetinin giderilmesi, bu yapı stoklarının en azından denetimi yapılıp sonrasında yıkılacak mı yoksa sağlam mı veya güçlendirilecek mi?
Korunması.
Bununla ilgili çalışmaların yapılması gerekiyor herhalde.
Evet. Evet. Evet.
Sonrasında da bu uydu kentler noktasında il ilçelerde Türkiye'de yapılır diye düşünüyoruz. İnşallah bununla ilgili yasal çalışmalar yapılır. Biz de ümitliyiz. Yani gazeteci olarak gündeme getiriyoruz konuyu. Şöyle toparlarsak efendim neler söyleyeceksiniz Sayın Başkan? Derdiniz çok biliyoruz. Evet, hakikaten.
Yani nereden başlayacağımı bilemedim. Şöyle, Bizim çözümün, yani bizim sorunun kaynağı çözümü meclisten geçiyor. Yani mecliste bizler siyasilerimizden bu konuya eğilmesini ve masaya yatırıp bir an önce yapı ruhsatıyla ilgili çalışmaların yapılıp o şekilde yeni bir planlamanın yapılmasını gerçekten bekliyoruz.
Mağduriyetlerin.
Neden? Gün geçmiyor. Şimdi dernek başkanı da olduğumdan sürekli ülkemizin değişik bölgelerinden yıkım haberleri, yıkım tebligatları bana ulaşıyor. Acı bir durum maalesef. Devlet yıkan tarafta değil, yapan tarafta olmalı. Dolayısıyla devletimizden yapıcı olarak bu konuya çözüm üretmesini bekliyorum.
Evet, tabii bu arada sizin de programın sonuna geldik. Derneğiniz de yeni, hayırlı uğurlu olsun. Buradan hem derneğiniz yönetimine hem size tekrardan teşekkür ederim. Tabii derneğin olan kongresi var herhalde. Ne zaman, nerede, neler olacak onu da söylersiniz.
Onu da <laughs> tabii biz kendi aramızda yayınladık. Bugün de gazetede yayınlanacak. Buradan da söylemiş olalım. Kongremiz Bursa'da Ördekli Kültür Merkezi 22 Ekim tarihinde, bu ay 22 Ekim'de saat 13'te yapılacak. Dernek üyelerimize ya da bu konuda mağdur olan vatandaşlarımızı bekliyoruz.
Evet, size nasıl ulaşacaklar? Tabii Türkiye'de sosyal medyayı çok iyi kullanıyor.
Evet.
Ekibiniz hakikaten her akşam Twitter'da mesela İmar Yasasına Takılanlar Derneği'nin, hatta sizin de bulunduğunuz programa katılıyorsunuz. Orada da önemli konukları ağırlıyorsunuz.
Evet.
Siyasi partiler, gazeteciler, hukukçular, avukatlar, işte bununla ilgili diğer siyasi partilerin temsilcileri de geliyor. Bununla ilgili sizin derneğinize, bununla ilgili üye olmak isteyen veya size ulaşmak isteyenler ne yapmaları gerekiyor efendim?
Derneğimizin sosyal medya hesapları var. Facebook üzerinden olabilir. Telegram hesabımız var. Grup içerisinde yaptığımız çalışmaları orada sürdürüyoruz. Twitter hesabımız var ki benim telefonum zaten her yerde mevcut. Bu kanallarla bize ulaşabilirler. Bu konuda derneğe üye olmak isteyen vatandaşlarımız gelip derneğe üye olabilir. Şehir dışında olanlar üyelik formlarını iletebilir ve bu şekilde üyeliklerini yapabilirler. Mücadeleye sesimizi duyurmayı hep beraber bu şekilde devam etmiş oluruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Yani Türkiye'nin en önemli konulardan birisi aslında.
Ben teşekkür ederim.
Belki de halının altına atılmış diğer Türkiye'de bekleyen işte diğer konularla ilgili olduğu gibi, yani anayasal hak olmasına rağmen tabii orada anayasa, şimdi biraz önce ona baktım ben de anayasa maddesine.
Barınma problemi en büyük sorunlardan. Evet.
Tabii devlet kendi imkanları dahilinde vatandaşının barınma ihtiyacını karşılaması gerektiğini söylüyor anayasamız, ama tabii ülke olarak zor bir süreçten geçiyoruz. 6 Şubat depremi sonrasında yaşanan süreçlerle ilgili ki 1 trilyonluk Biliyorsunuz ili kapsayan bu depremle ilgili 1 trilyonluk bir ek bütçede yayınlanmıştı.
Evet, maalesef.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah bu mağduriyetiniz biraz önce söylediğim gibi işte taşerona kadro, staj mağdurları, efendime söyleyeyim bir tarafta denklik mağdurları, ücretli öğretmenler mağdurları ama burada herkesi ilgilendiren ki herkesin akrabası var, eşi dostu var, bir evi var, bir kalacak mekanı var köyünde, bağında, bahçesinde ve bu sıkıntının ivedilikle yasal çerçevede inşallah çözülür diye.
Çözülmesini bekliyoruz, umuyoruz.
<laughs> Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bir İnce Bakış'ın daha bugün sonuna geldik.
Sağ olun.
Türkiye'nin önemli konularından birisi. Evet, imar yasasına takılanlar, yani yapı ruhsatı alanlar, sonrasında alamayanlar, sonrasında sıkıntı yaşayanlar, yani mücbir sebeplerden dolayı köye, bağına, bahçesine yerini yapan insanlar, 70 yaşında karakola giden, mahkemeye giden, ceza alanlar ve bunların tabii ki bu 5 milyon bağımsız binalarla ilgili süreç nereye gidecek ve bununla ilgili de 29 Ekim'de Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümünde ki biraz önce işte sıkıntılar, sorunlar noktasında dediğimiz gibi kısmi af noktasında da bekleyenler var. Burada da bir yasal düzenleme yapılarak sürecin herkesi mutlu edebilecek, devletin bu anlamda sorunu büyüterek değil, çözüm noktasında da bu sıkıntıların sorunun çözüleceği bir yasal düzenleme ile burada mağdur olan kişilerin ivedilikle bu yapıların denetlenip sonrasında hem devlete katma değer noktasında hem de vatandaşın kendi yapılarını ruhsatlı hale getirmeleri noktasında ciddi bir adım atılacaktır diye düşünüyoruz. Biz bu kapsamda İmar Yasasına Takılanlar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Hacıoğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim bir başka programda yine sizlerle ince bakış farkıyla olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.